Herkese merhabalar, İndirim Canavarı tüm takipçileri gelin, hep birlikte 13 Mart, Bim Aktüel ürünlerini hep birlikte inceleyelim. 6 kişilik, 24 parça porselen yemek takımı, 1315 lira. 6 kişilik, masa sandalye takımı, 3950 lira. 28 santim boyutunda granit wok tava, 270 lira. Şafır, 12 parça tencere seti, 1590 lira. Altılı, alya sunumlu kahve fincan takımı, 340 lira. Dikdörtgen, kek kalıbı beton kek kalıbı, 178 lira. Paşabahçe, altılı gold bardak, 220 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yedili, oval ekmek kutusu ve baharat seti, 320 lira. Altılı gold, paslanmaz çelik 20 santim boyutunda, yuvarlak çay kahve servis tepsisi tanesi, 81 lira. Paslanmaz çelik kepçe çorba toz kepçesi, 40 lira. Üçlü, uzun sunum tabak seti, 160 lira. Üçlü, modern gold salata kase seti, 350 lira. Altılı mokka, modern görünümlü tatlı kaşık, 120 lira. Paşabahçe, 6 altılı ayaklı cam sunumluk, 200 lira. Çarşaflı, lastikli çift taraflı çift kişilik nevresim takımı, 349 lira. Ar Yıldız, 6 kişilik 18 parça yemek takımı, 899 lira. Seramik, 18 parça 6 kişilik yeşil yemek takımı seti, 980 lira. Karaca, üçlü standlı vakumlu kapaklı baharat takımı, 280 lira. Üçlü, dama desenli baharatlık seti, 240 lira. 60 x 90 santim boyutunda patates soğan dolabı mutfak dolabı, 415 lira. Altılı, nakışlı mutfak havlu seti, 130 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çaydanlık takımı, 490 lira. FMS, 4 litre düdüklü tencere, 610 lira. Onun altını saklama kabı, 80 lira. Şafır, derin çelik tencere 16 santim boyutunda, 310 lira. Zagori, 6 kişilik 30 parça natural çatal kaşık takımı, 319 lira. Bambum, taş ev emaye çaydanlık seti, 410 lira. 2 litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, 359 lira. Saklama, kovalı 13'lü silikon mutfak eşyaları seti, 215 lira.
Avox şarjlı el süpürge 2 yıl garantili 490 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Seramik üçlü kayık tabak tanesi 104 lira. 32 santim boyutunda yanmaz yapışmaz pizza tepsisi 99 lira. Beton döküm yanmaz yapışmaz kek kalıbı 210 lira. Emaye 32 santim boyutunda sunum tepsisi 330 lira. Kili Fenomen kahve sunum tepsisi 124 lira. Karaca, Fulya 6 kişilik kahve fincan takımı, 310 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 490 lira. Bayan, günlük omuz çantası, 398 lira. Kalp, baskılı bayan pijama takımı, 320 lira. Yataş, çift kişilik nevresim seti, 410 lira. Yataş, Velsoft TV battaniyesi 140 x 190 santim boyutlarında, 280 lira. Yataş, Velsoft çift kişilik battaniye, 305 lira. Döküm, 6 parça granit tencere takımı, 799 lira. Emsan, Bone 2 kişilik kahve fincan takımı, 150 lira. 12 parça, 6 kişilik Paşabahçe çay takımı, 280 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Sakura, çiçeği seramik 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 1000 lira. 4 katlı, mutfak balkon kiler için sebze sepeti, 230 liraya. Onlu, paket altın yaprak mezura dikiş ipliği seti, 70 lira. Hazneli, pratik tombul soyucu, 120 lira. Altılı, porselen sufle ve fırın kek kalıbı, 120 lira. Silikon, bambu saplı ve 4 parça mutfak servis seti, 210 lira. Dörtlü, krem saklama kabı seti, 230 lira. Melance, üçlü yanmaz yapışmaz tava seti, 264 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift bayan kısa çorap, 85 lira. Ekmek, pişirme tavaları toplamı, 172 lira. 6 adet, mat beyaz çorba kasesi, 14 santim boyutunda tanesi, 76 lira. %100 virgül pamuklu çift kişilik nevresim seti, 380 lira. 1 litre, kapasiteli çay şeker, kahve kavanozu, 300 lira. Emaye, saklama kabı, 415 lira. Gordion, zigon sehpa, 490 lira. 4 raflı, düzenleyici mutfak banyo dolabı raf ünitesi, 315 lira.
3 parça, alüminyum kek tavaları 16-24-32 santim boyutlarında, 310 lira. Fakir, toz torbası süpürge 2 yıl garantili, 2690 lira. 1,5 litre kapasiteli süzgeçli saklama kabı, 65 lira. 13 santim boyutunda 6'lı çiçekli porselen çukur tabak, 290 lira. 6 kişilik, desenli çorba tabağı çorba kasesi tanesi, 64 lira. Madame, Koko 8 parça tencere seti, 1215 lira. Altılı çay ve kahve fincan takımı, 280 lira. Emsan, 6 kişilik kahve fincan takımı, 290 lira. Yuvarlak, tabanlı emaye tencere seti, 1250 lira. Mutfak, yapışmaz ekmek fırın tepsisi, 390 lira. Vakum, kapaklı yoğurt mayalama kabı, 150 lira. Lava, döküm dikdörtgen ızgara tavası, 390 lira. Karaca, tencere 24 santim boyutunda, 325 lira. 12 parça, 4 kişilik siyah fileli yemek takımı, 690 lira. 5 parça, akrilik banyo seti, 150 lira. Mikrofiber, el yüz banyo havluları, 140 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, cam bakımlı kapaklı baharatlık takımı, 150 lira. Kavanoz açacağı, 50 lira. 12'li mikrodalga, kullanımına uygun saklama kabı seti, 140 lira. Kaşık çatal pot tutucu ve depolama kovası, 300 lira. Wok tava yapışmaz kızartma tavası, 150 lira. 6 kişilik porselen, pasta tabağı servis seti, 457 lira. 12 parça, 4 kişilik yemek takımı, 690 lira. Oturma odası sehpası, 399 lira. 3 katlı taşınabilir yemek kabı, 125 lira. Çok amaçlı mutfak robotu 2 yıl garantili, 1350 lira. 6 parça, mini tencere seti, 590 lira. Kadın bez ayakkabısı, 210 lira. Katlanır, çamaşır sepeti, 170 lira. 6 kişilik porselen fincan takımı, 250 lira. 14 parça, 6 kişilik cam ikram servis sunum seti, 265 lira. Dijital, baskılı yıkanabilir tabanlı kaymaz taban halı, 240 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.